Başla.
Kekliğimi vurdular, kanadını kırdılar.
Evet.
Daha ben ne yedim ki anamdan ayırdılar. Gel gel yanıma ki. Bak sesim gidiyor.
Evet.
Gel gel canıma keklik. Al kınalı parmaklarım, batır kanıma keklik.
Evet.
O öyle söyledim.
Çok güzel söyledin. Sonunda bir de değil mi? Oyun tuzak kurdular ya. Nasıldı?
<clears throat> Kekliğimi vurdular değil, kanadını kırdılar. Daha ben neydim ki annemden ayırdılar.
Evet. Ha.
Annemden ayırdılar. Ne dedim onun peşine?
<laughs> Ben de unuttum. Bir şey dedin ya, çok güzel.
Gel gel yanıma keklik, kalsın canıma keklik. Al kınalı parmaklarını diyorum, batır canı, kanıma keklik.
Ha.
Ulan bir tane daha söyledim onun peşine.
Evet, bir şey daha bir şey söyledin. Ne söyledin acaba?
<laughs> Ya onu unuttum.
Vallahi bilmiyorum. Vallahi.
Karıştırdık.
Ay. Hadi bir daha söyleyeyim. Kekliğimi vurdular. Ne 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 ne.
Kanadını kırdılar.
Ne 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 ne.
Ve daha ben buralı değilim he.
Ya.
Bana tuzak kurdular.
Evet. Gel gel.
Canıma keklik, kastın canıma keklik.
Kastın canıma keklik.
Al kınalı parmaklarını diye batır kanıma keklik.
Evet. Çok güzel söylüyorsun. Şekerim benim.
Uy.
Oo.
Ulan çok söyledim. Bunu söyledim, bana gülüyordular, gülüyordular, gülüyordular.